Deniz insanları tüm diğer sualtı canlılarıyla beraber barış içinde yaşarlarmış.
Bu ne Miracığım?
Sualtı sarayında Denizler Kralı,
Addis Ababa'dan Ariel.
Ha, Adise Baba'nın Ariel hikayesi mi
annesi ve altı kızıyla birlikte
Evet.
bu?
yaşar, denizleri yönetirmiş.
Ben çok seviyorum Ariel'i.
Aa,
Denizler Kralı kızlarını çok severmiş.
süper. Bir şey söyleyeceğim.
En büyük korkusu denizin üstünde yaşayan insanların onlara zarar vermesiymiş.
Sen Ariel'i çok seviyorsan o zaman şimdi okullar da açıldı ya, sana bir defter yapayım mı ben?
Bu yüzden deniz
Ya
Ariel kapaklı defter.
kızlarının yetişkin birer genç kız olmadan denizin üstüne çıkması
tamam. O zaman ben de izlerken siz yapın.
Tamam.
Ben de arada gelip böyle bakarım ne
Denizler Kralı tarafından yasaklanmış.
Tamam bir.
güzel, size haber veririm güzel olmuş diye.
Tamam. Kopya çekeyim bakayım Ariel'den.
İnsanlar neden kötüdür babacığım?
Ariel.
Diye sormuş küçük deniz
Bu Ariel.
Kırmızı saçlı
kızı.
Evet.
bir defter hazırlayacağım.
Kırmızı saçlı ve isterseniz arada gelip bakabilirsiniz Ariel'e.
Küçük deniz kızı
Bakın bu.
Tamam, ben kopya çekeceğim Adise Baba'dan.
denizin üstünü ve insanları çok merak ediyormuş.
Tamamdır. Hemen başlıyorum defter yapmaya.
Başla bakalım.
Ablalarının görüp anlattıkları
Merhaba arkadaşlar. Mira Ariel'i çok seviyor. Demin izlediğiniz gibi. Mira'dan sipariş geldi. Bu defteri Mira'ya Ariel defteri yapacağız. Kapağını Ariel kaplayacağız. Ben şöyle ufak bir tasarım yaptım. İsterseniz siz internetten indirebilirsiniz. Bunun direkt çıktısını alıp teker teker kesebilirsiniz. Biz biraz sonra keseceğiz. Oradan görüp ne yapacağınızı anlarsınız. Ben üstüne de Mira'ya yaptığım için Mira yazdım. Siz kendi adınızı yazabilirsiniz. Bu defteri kaplarken neler kullanacağım? Yine daha önce yaptığım işlerden arta kalan evam vardı. Arkası böyle yapışkanlı bir eva. Kırmızı saçlarını bu parlak kırmızıdan yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel oluyor parlak parlak. Ten rengini bu keçeyi kullanacağım. Ten rengine yakın bir ince keçe bu. İthal keçe. Yine zeminini böyle ışıltılı, şıkırtılı bir beyaz eva ile kaplayacağım. Defterimin komple bazını bununla kaplayacağım. Diğer geri kalan yerlerini, gözlerini, kaşlarını da akrilik boyalarımla boyayacağım. Şimdi hemen başlayalım yapmaya. İlk önce kapağına bu beyaz evayı kesip yapıştırmayla başlıyoruz işe. Evet, bunu yapıştırmak için ben sıcak silikon kullanacağım. Size eğer sıcak silikon varsa evinizde yardım alın diyorum her zamanki gibi bir büyüğünüzden. Ya da normal yapıştırıcılarla yapıştırabilirsiniz. Evet, kestim kenarlarını. Güzelce kapladım. Kapağı gayet ışıl ışıl, şıkır şıkır. Ariel'i bekliyor. İlk önce saçlarını bir şema olarak çıkartacağım. Dış kenarlarından kesiyorum. İçlerindeki şu çizgileri sonradan boyayla yapmayı düşünüyorum. Ya da üstüne kat da atabiliriz. Kırmızıdan yine kesip sanki saç telleriymiş gibi. O zaman daha güzel oluyor. Şöyle dikkatlice çıkarıyorum bu şemayı. Suratını da ayıracağım. Şimdi bu vücudundan da ayırmam lazım saçı.
Aslında şu küpeyi komple alayım. Küpeyi kırmızı saçın üzerine yapıştırırım. Hiç onu kesmekle uğraşmayın ayrıca. Sadece yüzüne iyice oturması için dikkat ediyorum saçın. Saçımız hazır. Şimdi bunu kırmızıya çizip kesiyoruz. Kağıdın arkasına yerleştirdim. Bu eva yapışkanlı bir eva. Onun için beyaz kısmına çiziyorum. Şimdi bu bütün dış kenarlarına bu beyaza çiziyorum. Aynı şekilde keseceğim. Şimdi omuzlarını ve suratını çizeceğiz. Ten rengi keçeden keseceğim. Böyle bir şema oldu. Şimdi bunu kesiyorum. Suratı da kestik. Evet, bazı yerlerine saçlar yapacağım. Şuradan bir tane daha saç gelecek sonra. Şimdi gözlerini buraya kopya alacağım. Sonra küpelerini yapacağız. Şimdi bu suratını çizmiştim demiştim ben. Bunun üzerinden kurşun kalemle bir kez daha geçeceğim. Şöyle yerlerini belirliyorum. Çünkü bunu ters çevireceğim. Kopyasını alacağım keçemin üstüne. Mavi yapacağız gözlerine de. Şimdi bunları akrilikle boyayacağım. Akrilik boyayla ya da guaj boya ya da kumaş boya da kullanabilirsiniz eğer keçe kullanıyorsanız. Keçenin üstüne yapacaksanız. Şu yüzünün şeklini de boyayacağım. Evet, bunun arkasını da aynı şekilde boyadım. Tekrar üstünden geçtim. Şimdi bunu güzelce yerleştiriyoruz buraya. Şimdi üzerlerinden tekrar geçiyorum. O arkaya boyadığım siyah kalem izi geçmiş oluyor. Şimdi bu gördüğüm yerlerden biraz daha üstünden geçeceğim. Evet, şimdi Ariel'imizin saçı ve yüzü hazır. Yapıştıracağız sonra onları. Şimdi bu mordan, yaldızlı mordan istiridye küpeler yapacağım. Çizeceğim şimdi. Şöyle yuvarlak bir şeyi var. Çok minik ama ben birazcık büyüteceğim çünkü kesmesi zor oluyor.
Evet. Kulağa takınca belli oldu değil mi? Üstüne şöyle boyayla yerler yaparız. Belli ederiz iyice. Şimdi bunları yapıştıralım bakalım. Evet, ilk önce vücut kısmını yapıştıralım. Yine ben sıcak silikon kullanıyorum. Siz isterseniz normal yapışkan da kullanabilirsiniz. Bazen ulularla yapıştırdığımda çıkabiliyor. Ama bu da tehlikeli, çok sıcak çünkü. Hiç elimize denk gelmemesi lazım. Yoksa elimiz su topluyor. Şimdi saçlarını yapıştıracağız. Saçları Eva'nın dediğim gibi arkası yapışkanlıydı. Bu arkası yapışkanlı Eva'lar çok rahat. Hepsini bundan da yapabilirsiniz. Direkt böyle yapışkanlarını açıyoruz. Ne elimiz yanıyor, ne canımız acıyor. Bu morun da arkası yapışkanlıymış. Hemen bunu da söküyorum. Kulağına yapıştırdık. Şimdi saçlarından şöyle bir iki tane ben kırmızıdan kesip üstüne yapıştıracağım şuralara da. Bu sefer daha boyutlu duracak, daha güzel duracak. Hemen şuralara saç keselim. Şuraya bir tane yapıştırdım. Bakın böyle boyutlu oluyor. Daha güzel görünüyor. Buraya da bir tane yapacağım. Küpesinin altına yerleştirebiliriz. Ben böyle defter uçlarından sarkanları daha çok seviyorum. Daha belli oluyor. Üç boyutlu oldu. Evet, uçuşan saçlar. Şimdi geldi sıra boyamaya. İlk önce gözleri için güzel canlı bir mavi kullanacağım. Gözlerin dış kenarlarını beyaza boyuyorum. Çok ince fırçayla çalışıyorum. Dışarılara çok boya taşmaması için. Yine açık renkten gidiyorum. Dudaklarını pembeye boyuyorum. Siyahları sonra boyayacağım. Fırçamı pisletmemek için ilk önce açık renkleri bitiriyorum. İçindeki boşluğu da beyaz boyayacağız. Birazcık koyuyla dudaklarına kontür geçtim. Şöyle çenesine doğru olan yeri belirleyelim. Evet, Ariel'imizin kaşları da ince ve kırmızı. Şimdi kahverengi kullanacağım. Birazcık burun kenarlarını belli edeceğim. Sonra siyahla artık kirpiklerini ve göz bebeklerini yapıp bitireceğiz.
Evet, boyamamız bitti. Şimdi geldi sıra harflerimizi yapıştırmaya. Harfleri kestim ben. Harfleri de biraz böyle şey yaptım. Karakterize yamultarak kestim. İ'nin noktası. Bunların hepsini arkası yapışkanlı evalardan yaptım ki daha kolay yapıştırabileyim diye. Mira'nın okul defteri hazır. Harfleri bilerek böyle yamuk yapıştırdım. Siz isterseniz düz de yapıştırabilirsiniz. Ben beğendim defterimi. Siz de beğendiyseniz ve istediğiniz karakterler varsa kalem kutu, kalem başlıkları ve defterler lütfen yorum kısımlarına yazıyorsunuz hangi karakterleri istediğinizi. Ve videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Farklı defterler görmek istiyorsanız neler yapmışım daha önce yine sağ üstteki i butonuna tıklayarak okullarla ilgili defter yapımları, kalem kutular yapımlarını seyredebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.